Karşımızda ardışık sayılarda toplama ile ilgili bir sorumuz var. Bu soru nasıl çözülüyor? Bu soru terim sayısı çarpı aritmetik ortalamadan bulunuyor. Terim sayısı nasıl bulunuyor peki? Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Kaçar kaçar arttı? Dörder dörder arttı. O yüzden 4'e bölüyorum. Artı 1 eklemeyi unutmuyorum. Burası bize terim sayısını verecek. Aritmetik ortalama ise çarpı diyelim. Son terim artı ilk terim yani 3 bölü 2. Bize aritmetik ortalamasını, aynı zamanda biz buna ortanca da diyoruz. Yani en ortadaki sayıyı vermiş oluyor. Biz bu ikisini çarptığımız zaman sonuca ulaşmış oluruz. 67 eksi 3 64. 64'ü 4'e bölersek 16, 16 ile 1'i toplarsak 17 çıkar. Çarpı diyoruz. 67 artı 3 70. 72'ye bölersek 35. Biz 35 sayısı ile 17'yi çarptığımız zaman sonucu bulmuş oluyoruz. Alt alta çarpalım. 5 çarpı 7 35'in 5 elde var 3. 3 çarpı 7 21, 3 daha 24. 1 çarpı 5 5, 1 çarpı 3 3, 5, 4 artı 5 9, 3 artı 2 5. Ve sonucumuz ne çıkar? 595 çıkar.